Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Kova burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Aşk, sağlık, kariyer, finansal maddi durum, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebekle ilgili açılımlarımızda neler çıkacak? Bu tamamen enerjisel bir şey gibi düşünüyorum. Eğer ki şu anda bu videoyu izliyorsanız belki de kafanızdaki soru işaretiyle ilgili bir şeyi öğrenecek misiniz, cevabını alacak mısınız gibi geliyor. Hani böyle birini çok düşünürüz, çok anımsarız, bir anda karşımıza çıkar ya da o kişi bizi arar ya, aynı onun gibi bir enerji olduğunu düşünüyorum bunun da. Bu ve bunun gibi ikili tarotlarım, kahve fallarım, bir sürü videolarım var. Kanalıma girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey niyet edip izleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Şimdi ben sevgili kova burçları için aşk hayatıyla başlayacağım ve aklımdaki kişiyle bitireceğim kartlarımızın açılımını. Şimdi ilk olarak aşk için, aşk hayatı için karıştırıyorum ve kartlarımızı ve şöyle seçiyorum. Şimdi aşk hayatınızla ilgili böyle kadersel olarak şeyler yaşayabilirsiniz. Şimdi kaderiniz olan, kısmetiniz olan biri eğer yalnızsanız hayatınıza girebilir. Eğer ki uzun zamandır birlikte olduğunuz ve bu artık hayatınızı birleştirmeniz gereken bir kişi ise, ruh eşinizse bu kişiyle geleceğe dönük planlar yapabilirsiniz. Evlenme planları yapabilirsiniz. Sizin kaderinizdeki, şöyle diyelim, eğer ki yalnız biriyseniz aşk hayatınızda kesinlikle hayatınızın aşkı olabilecek, evlenebileceğiniz, uzun soluklu bir ilişkinin içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bu ilişkiyle ilgili gelecek vaat eden, gelecek hayalleri kurabildiğiniz bir ilişki olacak. Böyle arka arkaya sürprizler, güzel mutluluklar, huzur yaşanabilir. Kartlar böyle o kadar güzel çıkmış ki bir kaldım böyle hani nasıl yorumlamak şeklinde. Eğer ki hayatınızda olan biri varsa ve sorunlarınız varsa bu sorunları artık böyle bir çözdüğünüz, geleceğinizi görebildiğiniz, artık böyle huzura kavuştuğunuz, problemleri böyle hızlı hızlı arka arkaya çözüp böyle daha mutlu olduğunuz, aşk dolu günler yaşadığınız bir ay olabilir bu ay. Uzun zamandır birliktesinizdir, evlilik kararı henüz alınmamış, konuşulmamışsa bu ay içerisinde konuşabilirsiniz gibi. Hem geleceği görebildiğiniz hem bugünü gerçekten güzel yaşayabildiğiniz bir ay olacak. Çok güzel çıkmış kartlar. İnşallah da öyle olsun. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sevgili kova burçlarının sağlıkla ilgili kartlarında neler çıkacak. Şimdi sağlıkla ilgili çok güzel bir haber alabilirsiniz. Eğer ki tedavi süreciniz varsa bunlar olumlu sonuçlanabilir.
Eğer ki psikolojik olarak mutsuz, kendinizi huzursuz hissediyorsanız güzel gelişmeler olabilir. Kendinizi daha mutlu hissedebilirsiniz. Güzel böyle. Ya mesela diyelim ki bebek olmuyor. Sağlık sorunuz bu konuda. Bebek haberi alabilirsiniz. Kutlama yapabilirsiniz. Bir tedavi olduğunuz bir süreç vardır. İşte artık bunu kutlayacak noktaya gelebilirsiniz. Bu ay artık böyle tedaviniz sonuçlanabilir. Güzel cevaplar alabilirsiniz. Eğer ki dikkat etmezseniz bir ay, ayın içerisinde bir ara böyle biraz aksilik girebilir tedavilerinizde. Dikkatli olmanız gereken bir dönem yaşayabilirsiniz ay içerisinde. Diyelim ki kilo vermeye başladınız. Çok güzel kilo veriyorsunuz. Her şey yolunda. İpin ucunu kaçırabilirsiniz bir ara. Sakın dikkat edin. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir dönem böyle bir aksi gidebilir durumlar. Diyelim ki spor yapıyorsunuz. Spor yaparken muhakkak dikkat edin. Kendinizi incitmeyin, zarar vermeyin gibi gibi. Bir konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Ama onun haricinde hem psikolojik hem bedenen bir kutlama yaşayacaksınız. Yani bir huzura kavuşacaksınız, bir şifaya kavuşacaksınız. Size de aileden biri de olabilir bu. Çünkü hani böyle biriyle kutlama yapıldığı için onunla ya da sizinle alakalı da durum olabilir. Bir kutlama var, bir mutluluk, bir huzur var. İnşallah öyle olsun. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda kartlarımızda neler çıkacak? Finansal ve maddi konularda uzun zamandır istediğiniz, hedeflediğiniz bir şey var. Sanki bir ev almak olabilir, bir araba, bir yatırım, yeni bir işe geçmek, bir miraslı konunun gelmesi. Bu ay sanki onlar gelecek ve aile içerisinde bu maddi gelişmelerin mutluluğu yaşanacak. Böyle aşk, huzur çıktı. Yani hani bu maddi olarak sizi ailece rahatlatacak bir durum. Emek de vereceksiniz. Bu şeylerin oluşabilmesi için bu ay içerisinde finansal olarak kendinizi güçlü hissetmek için emek vereceksiniz ama emeğinizin karşısında büyük bir güç kazanacaksınız. Eğer ki yapmak istediğiniz bir iş, yatırım, yeni bir sektöre geçmek, yeni bir eğitim ne varsa para kazanmanız için kazanmanızı sağlayacak. Bence bu ay başlayın. İstediğiniz şeyleri hedef haline getirip odaklanıp çalışırsanız kazanacağınız bir ay olacak. İnşallah da öyle olsun. Böyle kazançlı ve gücün olduğu bir ay çıktı. Kartlar mükemmeldi gerçekten şansımıza. Şimdi kartlarımızı aileyle ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatımızla ilgili kartlarınızda neler çıkacak? Aile hayatında biriyle ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Biri çok güzel bir eğitime katılabilir, iş bulabilir, bir rahatsızlığı varsa şifalanabilir, bir evlilik, söz, nişan, düğünü, bir bebek haberi. Aile içerisinde muhteşem bir kutlama yapacaksınız. Biriyle ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Bu hepinizi sevindirecek, hepinizi şifalandıracak, hepinizin yüzünü güldürecek bir haber.
Ancak aile hayatınızda bir şeyin değişmesi, gelişmesi, daha iyiye gitmesi için de mücadele edeceksiniz. Bir ilişkiyi onarmak olabilir, finansal olarak daha rahatlamanız için çok çalışmak olabilir. Hani kişinin hayatına göre değişir ama aile huzurunun, aile bereketinin devamlılığı için de bir konuda çaba göstereceksiniz bu ay içerisinde ama güzel bir ay olacak. İnşallah çok da güzel haberler alırsınız sevdiklerinizle ilgili. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım İş ve kariyer konusunda kartlarımızda neler çıkacak? İş ve kariyer konusunda siz ve o aileden biri de olabilir bu. İş yerinde bir kara kedi var. Sizi mutsuz eden bir durum, biriyle anlaşamama durumu olabilir. Maddi olarak huzursuz olabilirsiniz. Bu ay işte bu sorunları çözeceksiniz. İşle ilgili bir maaş zammı bekliyor olabilirsiniz. Bu gözlediğiniz haber bu ay gelebilir. İşte bir kariyerle ilgili bir hedefiniz vardı. Belki o sonuçlanabilir. Bir eğitim programına katılmak isteyebilirsiniz. İş ve kariyer olarak kendinizi geliştirmek için uzun zamandır beklediğiniz bir eğitim programına katılabilirsiniz. Yeni filizlenecek bir şey var. Yani yeni bir iş, yeni bir yol, yeni bir maaş, bir şeyin yenilenmesi gibi yeni bir eğitim programı olabilir ama kendinizi yenileyebileceğiniz, geliştirebileceğiniz bir ay olacak. Böyle güzel, kazançlı. Sadece iş yerinde sizi huzursuz eden bir kişinin varlığı var ama o da sorun değil. Bir şekilde onun üstesinden geleceksiniz bence. Güçlüsünüz çünkü bu ay içerisinde. Şimdi kartlarımızı bebekle ilgili karıştırmak istiyorum. Bebek isteyen bir kova burcuysanız bakalım kartlarımızda neler çıkacak. <clears throat> Çok pardon. İki tane geldi. İkisini de alalım. Şimdi aile içerisinde erkeğin, yani siz veya yakın çevrenizde de olabilir. Ona niyet edebilirsiniz. Bebek isteyen biri. Erkek daha güçlü, daha hayatında ama kadının bu bebek olma sorununu daha büyük problem ettiği bir döngü yaşanıyor sanki. Kadın aşırı mutsuz, bebek o istiyor bence ve olmuyor bebek kartları olduğu için ama erkek o kadar da önemsemiyor. Daha güçlü, çalışıyor. Her şeyi yolunda gidiyor ama bu çift için biraz daha bekleme zamanı. Belki bu ay değil sonraki aylarda. Çünkü bir kupa kazanacaklar, bir zafer bekleniyor ama hani o zafer sanki bu aydan sonra gelecekmiş gibi. Erkek kendinden çok emin. Her şey yolunda gidecek. Şimdi olmasa sonra olur, kupa bizde. Hani bir şekilde olacak bu bebek diyor bence zihniyet olarak o zihniyette ama kadın biraz daha sabırsız ve üzüntülü de. Bu aydan sonraki ay belki de bir bebek haberi alabilirler. İnşallah en hayırlı zamanda olur. İsteyen herkese Allah hayırlı evlat nasip etsin. Şimdi kartlarımızı aklımdaki kişiyle ilgili karıştırmak istiyorum. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Bu kişiyle ilgili siz olabilirsiniz ya da işte Pardon, bu kişi sizin partneriniz olabilir ya da işte kardeşiniz, çocuğunuz. Ben ona göre de yorumlayacağım. Partnere göre de kardeş, arkadaş, çocuk gibi tutabilirsiniz. Onlar için de ayrı yorum yapacağım açıkçası. Şöyle de bir açıyorum. İlk önce partnerinizse bu kişi, partnerinizle ilgili. Bu ilişki için, ikinizin ilişkisi için bu ay karşı tarafın bir emek verdiğini görebilirsiniz. Kendinizi bu ay daha mutlu hissedebilirsiniz. Artık emeklerimin karşılığını, adalet, denge, emeklerimin karşılığını topladığım bir ilişki içerisindeyim bu kişiyle diyebilirsiniz. Eğer ki bu kişiyle birlikte değilseniz, birlikte olmak için size bir adım atabilir, açılabilir, yeni bir adım atabilirsiniz, İlişki boyutunuz değişebilir. Zaten bir ilişkiniz varsa bu ilişkide bu kişi artık daha fazla emek verebilir. İstediğiniz şeylere kavuşabildiğiniz, artık evet yaptığım kadarının karşılığını alıyorum, ben beklentilerimin karşılığını alıyorum dediğiniz bir ay olabilir. Çok dengeli çıkmış kartlar, her şey güzel çıkmış. Eğer ki bu bir arkadaşınız, bir kardeşinizse bu kişi hayatında bir konuyla ilgili çok fazla emek verecek ama emeklerinin karşılığını alacak. Ne kadar emek verirse, işiyle ilgili mi emek veriyor? Çok kariyer sahibi mi olmak istiyor? Maaş artışı mı istiyor? Çok para kazanmak mı istiyor? Verdiği emeklerin karşılığını topladığı bir ay olacak bu kişiyle ilgili. İşiyle ya da eşiyle ilgili, ilişkisiyle ilgili bir emek veriyor. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsa bu ay karşılığını aldığı bir ay olacak bu kişiyle ilgili. İnşallah da öyle olsun. Siz de onun adına bence sevineceksiniz. Güzel kartlar çıkmış. Tüm kartlarımızı, açılımlarımızı yaptım. Kova burçları için inşallah istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz mükemmel bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.